It's first time. It's first time. Ah, it's first time. It's first time. Oh, it's first time. Time. Bigger, bigger time. It's first time. Yeter sen de sabahtan beri. İki saattir enge enge. Kapanmıyor mu? Aga kapanmıyor. Sıçtık. Yeter. Piruru, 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 piruru. Yeter sabahtan beri vallahi kusacağım aga ya. Ekranda çatlaklar oluyor, ne oluyor lan? Şurada çatlaklık vardı. Abi bilgisayar yavaş yavaş kafa yedi ya. Gitti. Biri kaktüs mü atıyor? Ne atıyorsunuz lan orada? Ne oldu şimdi? Ah! <gasps> Haps! Haptır! Haptır çıktı chat. <laughs> Şaka mı lan bu? <laughs> Aga ben bu virüsü sevdim, bu güzelmiş. Bundan biz bir sürü açmayı deneyelim. Ama muhtemelen bundan şu an açamayız bir sürü. Eğer istiyorsanız bunun devamı It's First Time beşin gelmiş. Like atıyorsun. Like atıyorsun, ben de devamını çekiyorum kardeş. Bak daha bir sürü